Muhyiddin İbni Arabi Hazretlerinin Salatu Sır duası. Bismillahirrahmanirrahim. İcat, cud ve vücutta ilk, her şahit ve meşhudun fatihi, Hazreti müşahede ve şuhud, aynı maksut olan sır-ı batın ve nur-u zahir, alem-i halk içinde, alem-i halk içinde ubudiyette herkesin önünde, yüce ruh-u akdes, parlak nur-u ekmel, Hazreti Mabud'a karşı olan kulluğunu kemaliyle yerine getiren, ruhuma Hazreti ruhaniyetinden feyz akıtılan, nuraniyetinin şuaları mişkat-ı kalbimi aydınlatan Resul-i Azam, Nebi-i Ekrem, Veli-i Mukarreb ve Mes'ud Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed aleyhi ekmelüs salavat ve etemmüs selimat ve etemmüt teslimat ve onun sırlarına hazine, nurlarına çerah, kamerlerine matla, hakikatlerine kenz, yaratılmışlara hidayet rehberi, iktida edenlere hidayet yıldızı olan ashab-ı kiramına çok salat ve selam olsun. Allah'ı bütün eksikliklerden tenzih ederim. Ben asla müşriklerden değilim. Allah bize yeter, Allah bize yeter, Allah bize yeter. O ne güzel vekildir, o ne güzel vekildir. Hakiki havl ve kuvvet yalnız Ali-i Azim Allah'a aittir. Bir kez daha ve her zaman Allah'ın salat ve selamı Efendimizin ve pırıl pırıl aile efradının kerem mümessili ashab-ı güzinin üzerine olsun. İzzet ve kudret Rabbi olan senin Rabbin onların bütün batıl iddialarından münezzehtir, yücedir. Selam bütün peygamberlere, bütün hamdler alemlerin Rabbi Allah'adır.